İşte ya böyle öğrencilerimiz çok olsun hali. Teşekkür ederiz dondurmamız.
Değil mi ya?
Hasan Daş. Dövmeli mömeli ama idare eder.
Aynen bir numara ya. Teşekkür ederiz.
Yo yo.
Yerseniz bunu da yiyin. Ben yemiyorum.
Niye aldın ya o zaman?
E niye aldın yemiyorsan?
Ben yiyemem.
Adama dedim iki tane koy, üç tane koymuş. Buyur buyur.
Ha, üç kola alınca o da üç koymuş.
Büyük ihtimal.
Neyse olmazsa birine veririz.
Aynen.
Al hali. Seversen ye.
Ben valla bunu anca bitiririm.
Ya beraber yiyelim işte, sen de ye.
Vallahi ben fabrikasında da çalıştım, hiç yemedim bundan.
Bunun peki
<laughs> Şuna, bu nasıl Maraşlı ya?
Sevmem.
Olmaz ki. <laughs>
Vallahi Mado'da da çalıştım. Orada da çalıştım. <laughs> Sevmedim.
Şimdi hadi bakayım hazırlan. E normal hayatta nasıl sürüyordun bize onu göster bakayım.
hocam bunu nasıl yiyeceğiz acaba?
Kaşığı yok mu?
Yok.
<laughs> Neyse kaşığı bulalım bir yerden gel.
Kaşığı koydu ya. Neyse benim benim gerizekalılığım, kusura bakmayın.
İçinde mi?
Buyurun.
Ayrı mı yani?
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Tamam, yakışıklı çıkıyorsun. Bak kızlar bekar Hasan. Durumu da iyi.
Yo, ben aşk hayatı bana yasak. Ben işimde gücümde adamım.
Tamam ya. Şimdi normalde nasıl sürüyordun bize onu göstereceğim. Dur.
Ha, gel gelelim.
Şimdi koltuğu geri al. Kolayı bana versen inince içeceksin sen.
O gel gel. Gel gelelim.
Ha.
Gel gelelim o sürüş moduna.
Tamam. Ha. Tamam hadi.
Hı.
Dersin son dakikalarında biraz kaytar bakayım hadi.
Hı.
Ama yarın kaytarmak yok, tamam mı? Bak gördün mü hareketleri şimdi, hadi bak iyi izle.
Tamam hocam.
<laughs>
Bunu paylaşın hocam. Uğur Hoca görsün. Maraşlı Hasan kaynakçı.
Tamam bunu YouTube'a atayım, tamam mı? <laughs>
Bak sınavda bile böyle süreceğim. Geçmezse o zaman o... A
Tamam sınavda sür böyle, biz sana araba alalım. Sürebiliyorsan sür.
Araba almayın hocam, ben size sıkıntı yok.
Sınavda böyle sürecekmiş. Hadi sürdürmezler ki.
Aynen.
Ha bak.
Bak bu hareketleri yapamazsın sınavda. <laughs> Benim en gıcık olduğum hareket, erkekler de böyle araba süren tipi. Sana hiç, sana hiç yakışmıyor Hasan.
B M W'yi de böyle sürüyorum hocam ben.
<laughs>
Şöyle geri dön. Bizim bir tane Emre var. O şurada daha geriye çekiyor.
Şuradan döneceğim biliyorsun değil mi? Hah.
Tamam hocam, sorun yok. Siz isteyin yeter.
Bak.
Bu el hiç gitmez direksiyona.
Yo, dönüşlerde tek el yapabilirsin ya. Relax ama giderken buradan nereye gideceğini biliyorsun değil mi?
Ulan dümdüz gidiyoruz hocam.
Hayır, sola dönüş. Ha, sağ tarafa gel, araba çıkabilir. Araba çıkarsa ben dönüşlerine karışmıyorum. Onun dışında iki elle tut. Heh. Hoşgörülü olacağız. Gereksiz yere yayalara kornaya basmayacağız. Heh.
Ben genelde basıyorum ama.
<laughs> Korkuttun çocuk kızı. Kız hemen kapıyı geri kapattı.
Devam et. Şu araba gelmeden ya da olmazsa sağa yanaş bekle. Karşıdan araba geliyor ya. Ver sağ sinyal. Bak adama selektör yapma, geç sağa.
Hocam siz kendi sür- sürüşünüzü yapın dediniz. Ben şimdi karşımdan gelene yol vermedim ki bugüne kadar.
<laughs> Ya bu çocuğu var ya. Ne yapacağız? Dövsek dövemiyoruz da yani, tatlı da. Ama neyse.
Her derse gelmeliymişim hocam.
Aynen. Bak <laughs> nasıl yaklaşıyor ya. Arabaya vuracak bak. Sıfıra sıfır yaklaşıyor.
Hadi gel de göreyim.
Başla.
Neyse az daha gideyim hocam. Ben bu hareketleri yaparım normalde de. Neyse bu kadar şeye gerek yok.
Bu kadar yeter. Tamam, yarın uslanmış bir şekilde gel, tamam.
İnşallah hocam.
Hadi kendine iyi bak. Teşekkür ederiz.
Ama Helin miydi?
Teşekkür ederim.
Bunun da
Hala.
Halini.
sürüşünü görmem lazım benim cidden.
Kal, güzel sürer.